Selam arkadaşlar. Rizikola giriş yaptım. Katlamalı. Tek on beş bin masa bahisinden giriş yapacağım. Başlayacağım. Ne zamandır video paylaşmıyorum arkadaşlar. Bugün de bir video çekmek istedim. Artık başarılı olur muyum olmaz mıyım bilmiyorum. Elimizde bir, iki, üç, dört çiftimiz var. Şu an bir çifti bozarsak sıkıntıya düşeriz. Siyah dokuzu atmayalım bence. Sarı onluyu atalım. Çünkü dokuzlu gelebilir. Siyah on gelebilir. Kırmızı on iki gelebilir. Çifti de bozmak istemedim. on üçlü gelebilir. Oradan biri açtı. Yine çift geldi. Ee, şimdi ne yapacağız peki? Bence yapacak bir şey yok. Sarı on üçü açacağız. Şu an yerde de üç çarpı var. iki yüz on altı binimiz var. Bunu alıp altı çift açabiliyorum. Sayı düşsem daha makul bence. Çifti açtık. Sıkıntıya düşmeyip sayılarımızı da düşürebilirsek iyiyiz. Çıkmış taş, sarı dokuz. Aldı. O da gitti.
Bu el yalan oldu. Yerde altı, altı çarpı var. Şu an için doksan bin gitti. Pardon. Evet. doksan bin. Masa bahisi yirmi beş binden, yüz yirmi beş binden girelim. Arkadaşlar bir de bu taraftan bugün günlerden çarşamba, Kuruluş Osman. Bir taraftan da dizi izliyorum arkadaşlar. Şu an için elimizde güzel çift de var. beş çiftimiz var. altmış altı sayımız var.
Hak ettiği gibi. Farelerin yanına.
on, on bir.
Hele Targun Hatun Osman'ı öldürürken sen de ona arka çıkıp Bamsı'yı öldüreceksin.
Beni ölüme yolluyorsun Nikola.
Ölüme sen gitme hele. Bamsı'yı yolla. Mazeret sevmem.
Aslında iki taşa elimiz açardı. Açıyor mu açmıyor mu bakacağız artık. Mavi dokuz, herhangi bir mavi on iki, sarı on iki, herhangi bir on üç gelseydi bayağı iyi durumda olacaktık. dört çektik.
Sağ olasın hatun.
Bir tane daha çift geldi. Alıp çift açsak.
Aklından neler geçer? Yüzünde şu ifadeyi görmeyeli uzun vakit Oldu.
Ne ifadesi?
Biri açarsa en azından büyükleri işleyebiliriz.
Ben size ne edeceğimi bilirim ifadesi.
Her, her halükarda onun ikililerin işlek olacağını düşünüyorum. Eğer biri açarsa tabii.
Yarın beylerle konuşacağım. Ağabeyim ölmeden önce bir toy düzenleyip beyin kim olacağına karar verilmesi icap eder.
Ağabeyim ölmeden önce.
Evet, Kadir de açıyor.
Evet. Osman Nikola'yla didişirken bu toyu düzenleriz.
Okey, alabiliyoruz.
Savcı talip olur ve ihtimal ki seçilir.
Ee,
E'si Osman bu kararı tanımaz, birbirlerine kılıç çekerler.
yirmi altı sayımız var. Tabii Kadir'de bilmiyorum ne gelebilecek.
sonra,
Ölen olur, kalan da kararı
Çift açarak ikinci olduk en azından. kırk sayı varmış onda.
Geriye Gündüz ve ben kalırım.
sonra, sonra,
Sonra ne olacağı malum.
Kuruluş Osman da bu bölüm bayağı çekişmeli gidiyor.
Kayı Bey olur.
Fitne fesat zaten bitmiyor hiç. Bu Hazal Hatun'un öldüğünü gördüğümde <laughs> bayağı bir mutlu olacağım yani.
hele şükür. Oh be Dündar Bey'im. İşte hep böyle ol. Böyle ol ki ben de tüm gücümle, yüreğimle senin arkanda durayım.
Bunun geberdiğini görmek bayağı bir iyi olacak.
Şimdi bana da gerçek bir amaç vermiş oldun. Beni de ölüm uykusundan uyandırdın.
Dündar'ın sonu belli de Osman kendisi öldürecek onu. Ona ihanet ettiği için okla öldürecek.
Kardeşim Osman, Kayı'nın beyliğini ister. Kayı'nın beyliğinin cümle düşmanın yok edilmesinde olduğunu görür.
Çat, taş düşelim diyorum ya.
Onun için mücadele eder. Allah şahidimdir ki iyi de mücadele eder.
yedi çift açtık. E şey pardon altı çift açtık.
Beni tam iki sefer esaretten kurtardı. Onuncu esareti tekrar etti.
Hala da kurtaracak Savcı Bey, merak etme.
Söğüt'ü yakılmaktan kurtardı.
Savcı Bey de neye güveniyor bilmiyorum. Sürekli Osman'ı dışlamak istiyor.
Onun borcumuz vardır.
Savcım, sen neler söylersin?
Lakin düşmanın sürekli büyüdüğünü, sonu zafer olsa dahi bu harbe, bu mücadeleye Kayım dayanamayacağını bilemez.
Bir işlek vermedi ya.
Kayım'ın selameti için durdurulmalı.
Nasıl olacak o iş?
Bu işin usulü
Herkes birbirinin arkasından iş çeviriyor.
Babam Ertuğrul Gazi vefat etmeden Toy Meclisi'ni toplayıp bey seçilmeli.
Gündüz?
Ondan emin değilim. Kardeşim Osman'a fazlasıyla düşkün.
Savcı bey seçilmenin derdinde. Dündar bey seçilmenin derdinde.
Dündar mı?
O beni destekleyecek.
Asıl ondan emin olmayasın.
Ne demek istersin hatun? Bana bir şey mi
Kaybettiğimiz kesindi zaten de. En alta ineceğiz.
Dündar Bey vazgeçmek istese bile Hazar vazgeçemeyecektir.
iki bin beş yüzden yine başlayacağız.
Osman'ın varlığı bizi aynı tehdit etti. Lakin
Aşağı indik ya, el güzel geldi.
birbirimize düşeceğimiz aşikardır. Bunu da bilesin.
Neyse, siyah on iki işlemeyeceğiz. Acil taş çekip elimizi açmamız gerekiyor. yüz bir sayı ne atarsak iyi dersem sarı on gereksiz bir taş.
Allah'ım,
Okey alabiliyoruz.
senin lütfu kereminle Kulucahisar Kalesi yeniden fethedildi.
Bir yedili boşa çıkıyor.
Ve yeniden İslam
Mavi on bir.
Ya Rabbi, senin inayetin olmasa biz ne İslam'la müşerref olabilirdik ne de senin yolunda gaza edebilirdik.
Çift lazım değil ya.
Bizler senin izzetin karşısında boyun eğen müminleriz ya Rabbi.
Siyah dokuz.
Sen bizleri zaferi kendinden bilenlerden eyleme ya Rabbi.
Elimizi açmamız için
Amin.
sarı ikili yetmiyor.
Gururdan, kibirden, azametten sana sığınırız ya Rabbi.
Murat bitecek mi acaba ya? Neredeyse bitecekler yani. O şekil taş işlediler.
Ya Rabbi, Sen bizi kafire benzemekten muhafaza eyle.
Yetseydi alacaktım ama yetmiyor.
Amin. Şehadet şerbetini kana kana içen, vazife aşkında emanetini teslim eden Ayaz kardeşimizi de cennet bahçelerinde sahabe efendilerimize misafir eyle ya Rabbi. Amin. Ya Rabbi, sana ellerini açmış amin diyen bu gazilerini de aynı akıbetle dergâh-ı izzetine kabul eyle.
Jale bir çift açıp bir on birli atsa var ya on numara olacak ama. Tabii o da çipinin bitmesini istemiyor. Beşli geldi. Mavi on bire atalım biz.
Sen kabul eyle ya Rabbi.
Bir siyah altılı gelseydi. Üç yetiyor mu? Yetiyor aslında.
Kardeşler, yarın yine gaza günüdür.
Seri açalım.
Sizler benimle gelirsiniz.
Şuraya şunu işleyelim.
Geriye kalan askerimiz de şehit kardeşimize son vazifesini yapmak üzere onu obada toprağa defnedecekler.
Buraya da bunu işleyelim.
Emrin olur beyim. Buyruk senindir bey.
İkiyi de alalım. Seri açalım.
Gence Bey, sen de bizimle Bilmiyorum.
Bitmesek de en azından belki misafir biter.
Bilmiyorum Osman Bey.
dört sayı elimizde.
Var olasın. Yavlak aslanın adamları seni tanımazlar. Sen önden yola bakarsın. Bir tuzak varsa bize söylersin. Sonra da pusatını çekip mezarı kapatacak mısın Osman Bey? Ee, orası sana kalmış.
Kötü oldu arkadaşlar. Ee, kazanamadık. Ben filmi izlemeye devam edeceğim arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bildirim zilinizi açarsanız her türlü videodan haberdar olabilirsiniz.
Gel, gel. Getir kızım, getir.
Teşekkürler. Allah'a emanet olun.
Hah şöyle.